Aile hekimleri 1 Temmuz'da yürürlüğe giren yeni yönetmeliğe tepkili. Sosyal medya paylaşımları nedeniyle ceza alması gündeme gelen hekimler Türkiye genelinde iş bırakma eylemi yaptı. Aşı randevusu olan vatandaşlar eylemi aile sağlığı merkezlerinin kapısında öğrendi.
Aile hekimleri ceza yönetmeliğine karşı iş bıraktı. Aile sağlığı merkezine aşı olmak için gelenler kapıdan döndü.
Aşı randevumuzu erteleyerek 16 Ağustos Pazartesi günü iş bırakacağız.
1 Temmuz'da yürürlüğe giren aile hekimliği sözleşme ve ödeme yönetmeliğine karşı aile hekimleri Türkiye genelinde eylemdeydi. Yeni iş sözleşmesine karşı aile hekimleri eylem takvimi başlattı. Birçok aile hekimliğinin kapısı kapalı kaldı. Açık olan aile sağlığı merkezlerine gelen vatandaşlarsa hekimlerini göremeyip geri dönmek zorunda kaldı.
Şu anda 16 Ağustos ve 27 Ağustos'ta iş bırakacağız veya 28 Ağustos'ta Ankara'da miting yapacağız.
Peki hekimlerin karşı çıktığı yönetmelik neler getiriyor? Görevleriyle ilgili sosyal medya paylaşımı yapan aile hekimlerine ceza verilebilecek. Basına izinsiz demeç verilemeyecek. Bir fiilin ikinci ve devam eden hallerinde ihtar puanı 2 kat olarak uygulanacak. İhtar puanının 200'e ulaşması halinde sözleşme İl Sağlık Müdürü tarafından sona erdirilecek.
Yönetmelikte 40'a yakın maddede sorun var. Bu sorunlar bitmediği sürece bizim tepkilerimiz ve eylemselliğimiz devam edecek.
Ülke genelinde iş bırakma oranı %75'in üzerindeydi. Eylemden habersiz birçok vatandaş aile sağlığı merkezlerinin kapısından dönmek zorunda kaldı.
Evet, yani ilaç yazdırmaya gelmiştim ama hekimin burada olmadığını söylediler. Galiba bir eylem başlatmışlar. Yani hani ben de elim boş çıkıyorum şu anda.
Aşı randevusu olanlar da randevusunun iptal edildiğini aile sağlığı merkezine gelince öğrendi.
Grevdelermiş.
İlacınızı yazdıramadınız mı?
İlaç için değil, ben aşı için geldim.
Aile hekimleri 16 ve 27 Ağustos'taki eylemlerin ardından 28 Ağustos'ta Ankara'da miting yapacak.